Alo. Efendim hocam. Evet. Evet hocam, şimdi YouTube'a bir şey çekiyorduk. Evet, evet. Evet hocam. Tamam, şimdi söylüyorum. Tamam, unutmazlar hocam. Hı hı. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmasın. Ha, tamam. Tamam hocam, tamam, tamam, tamam. Çok, çok sağ olun. Tamam, sağ olun. Selamlarınızı iletiyorum. Sağ olun, sağ olun. Evet arkadaşlar, 2020 yılının sonuna geldiğimiz şu anlarda sizlere dünyanın en iyi YouTube içeriğiyle <laughs>
<laughs> Kimsenin yapmadığı.
abi bu kadar yaratıcı bir içerikle yani çok zor.
<laughs>
Bunu çok düşündük. Nasıl yapsak falan filan.
Nasıl buldun peki?
İçerik üretici arkadaşlarımız var.
Evet.
Arkada büyük bir ekip çalışıyor. Bu ekip dedi ki abi inanılmaz bir fikrimiz var.
Neymiş?
Soru cevap.
Aa!
Evet, evet
<laughs> Hiç de hazırlanmadık o yüzden.
yani <laughs> bu kadar yaratıcı bir içerik sanıyorum ilk defa yapılıyor Türkiye'de.
Ben bilmiyorum.
Türkiye YouTube'da.
Büyük ihtimal. Kimse yapmadı.
Büyük ihtimal.
Ya bu kimsenin aklına gelmedi.
Daha yapmadı değil mi? Yapan olmadı.
Yani soru cevap yapalım.
Gelmemişken.
Ah.
Bundan sonra büyük ihtimal herkes yapacaktır ama bu ilk olacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bize Instagram'dan gönderdiğiniz sorulara, Pıhlı Ses Pavyon Instagram'ına gönderdiğiniz sorulara arkadaşlarımız, o yaratıcı ekipteki <laughs> içerik üreticisi arkadaşlarımız soruları eledi.
Çalıştılar. <laughs>
Şimdi biz bu fanustan soruları çekeceğiz ve cevaplayacağız. Bakalım neler olacak?
Salla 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 salla.
Soru cevap başlasın efendim. Şak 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 şak. İlkini sen çek.
Çekiyorum. Soruyorum sana.
Evet.
Daha fazla sevilmek ve para almak için arkadaşlarının ayağını kaydırır mısın?
Arkadaşlarımın ayağını kaydırmayayım.
Evet, bunu sormuş.
Oo, yani neler neler. Hani ben sana öyle söyleyeyim.
<laughs> Atma ya, hiç öyle bir şey yapmazsın yani.
<laughs> Yok, yapmam. Yapmam. Ayağını kaydırmak demeyelim de hani piyasadan silerim.
<laughs> Daha fazla arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Neler neler.
Yok ya, öyle bir şey yapmam. Öyle bir şey yapılır mı? Ya da yapacak olsam da böyle söylenir mi? <laughs>
Dikkat edin yaparım diye. Daha fazla sevilmek için yaparım.
Yok, daha fazla sevinmek için böyle yaratıcı içeriklerle <laughs> beraber YouTube kanalımıza bol bol içerik video atacağız. Başkasının ayağını kaydırmamıza gerek yok. Direkt kendi <laughs> ayağımıza.
<laughs> Aha.
Ne?
Ben.
Evet.
Gamze ablayı 3 kelimeyle anlat.
Gamze'yi 3 kelimeye sığdıramam arkadaşlar.
Yetmez.
Yetmez.
3 kelimeyle şimdi yani nasıl anlat?
Gamze 3 kelime yetmez, yetmez.
Bir kere çok güzel Gamzeciğim.
Ay teşekkür ederim.
Güzel. Yani güzelliğin vücut bulmuş hali kendisi. Yani baksanıza şuna. Bir kere çok iyi kalplidir Gamze.
Ya utandım.
Gamze çok iyi kalplidir. Ve sevgilim. <laughs> Üç kelimeyle böyle anlatabilirim Gamze'yi.
Ah! <laughs>
Şimdi yeni soruya geçiyorum Gamze. Ünlü olduğunu hissedip ego yaptığın oldu mu diye sormuşlar bana. Ben öyle bir insan mıyım Gamze?
Sanıyorum. Asla değil.
Asla. Öyle bir insan mıyım ben? Bana Allah aşkına öyle bir insan mıyım ben?
Vallahi değil. Değilse be.
Ben öyle bir insan mıyım? <laughs>
<laughs> Ego yapıp şimdi buraları dağıtacak.
Aynen. Ben öyle bir insan mıyım ya?
Kimse de yok ama böyle bağırıp çağırıp <laughs>
<laughs> Yeter ya, böyle sorular mı olur abi? <laughs>
Çekimi kesebilir miyiz lütfen?
Ben terk etmek istiyorum şu anda bu çekimi.
Evi terk edemezsin.
Yok öyle bir şey.
Stüdyoda değil.
Bir de bizim ünlü olduğumuzu hissedecek bir şey olmadı. Biz tam ünlü olduk, pandemi patladı falan derken <laughs> kendi kendimize ünlü olduk yani.
Herkes evde. Yolda gören yok. <laughs>
Sosyal medya olmasa biz hiç ünlü olduğumuzla alakalı bir durum yok. Yani sokakta tabii şu anda bile bazen görüp hani fotoğraf çektiriyorlar falan sağ olsunlar ama.
Ama şey de olabilir. Arabamızın far lambasına şey yazı sıkıştırıldı ya.
Evet, yazı sıkıştırmışlar. İsimlerini yine unuttum. 3 arkadaşımız yazı sıkıştırmış.
Evet. Dün gördüğün diye.
Aynaya sıkıştırmışlar. Sağ olsunlar. Biri de bana trafikte
O da çok iyi. <laughs>
giderken böyle E5'te yandan bir araba camı aç işareti yapıyor. Allah Allah diyorum, ne yaptım falan.
Öyle açılmıyorlar artık.
Aynen, artık bir de böyle açılan cam mı kaldı yani? Buna artık şu vız falan olması gerekiyor. Böyle camı aç camı aç falan yapıyorlar. Dedim herhalde ben bir şey yaptım ve bunlar da bana sinirli ve arabada da kalabalıklar yani.
<laughs> Trafikte.
Sonra açtım camı. Bağırıyorlar falan. Abi abi bağırıyorlar. Yanaştılar iyice, dibime girdiler. Arabanın içine kağıt attılar. <laughs> Bildiğin attı kağıdı herif arabanın içine. Bir baktım abi severek izliyoruz yazmışlar. Onlara da şu anda hala izliyorlarsa severek teşekkür ediyorum. Onlar kendilerini biliyorlardır. Bu hareketi zaten başka kimse yapmamıştır. Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Metin Pıhlıs'ın bu hayatta en korktuğu şey ne? Senin.
Ne? Sence benim en korktuğum şey ne?
Roller coaster mı? <laughs> Onun bir kısacık şeyini koysunlar böyle çığlık attığın.
<laughs> Evet.
<laughs> Yüzünü bence o yani.
<laughs>
<laughs> İnanılmaz böyle, böyle kaldı çocuk.
Evet, ben çok yüksekten de bakamam yani, öyle ona da korkum var. Öyle yüksekte böyle videoları falan da izleyemiyorum yani. O roller coaster'a bindik. Ben dedim ki ölüyoruz. Yani bugün ölüyoruz.
Bir de kendi çok korkunca bana şey yapıyor. Diyor ki Gamze tut.
Evet, bir de benim öyle bir korkum oluştu. Hani Gamze ile <laughs> beraber bindik. Ben sanki ben artık düşeceğim. Ben artık öldüm. Gamze bari ölmesin diye. Gamze tutun falan diye bağırıyorum yani.
Ve ben de hiç korkmuyorum. Çok eğleniyorum o an.
<laughs>
Böyle gülüyorum falan. Gözümü açıyorum. Sağa sola bakıyorum. Oradan bağırıyor. Gamze tutun, ne olur tutun.
Ama işte seni ne kadar düşündüğüm.
Bakalım. Evet, çok mutlu etti.
<laughs>
Gerçekten etti ama keşke sen o kadar korkmasan. <laughs> Çünkü sana üzülmeye başladım bu sefer eğlenirken.
Evet. Senin ne mesela?
Karanlık.
Evet ya, Gamze'nin de karanlıktan.
Çok korkuyorum.
Biz Gamze ile yeni sevgili olduk.
<laughs> Evet, bunu anladım.
Karanlıkta Diyalog diye Gayrettepe metronun içinde çok güzel bir alan var. Görme engelli arkadaşlarımızı anlamak için, onlarla empati kurabilmek için bir alan yapmışlar. Bayağı bir şehir gibi. Ve ben de Gamze dedim ki gel beraber oraya gidelim. Girdik. Böyle önce yavaş yavaş şey yapmak için karanlığı bir anda karanlığa sokmuyorlar. Bir labirent gibi, hem de yön duygunu kaybet diye sanırım. Yavaş yavaş böyle gittikçe karanlıklaşıyor ortam. İkinciyi, üçüncüyü döndük. Gamze <laughs> ağlamaya başladı. <laughs> Metin, Metin diye. Ne oldu diyorum. Ben karanlıktan korkuyorum diyor. Dedim bunu burada mı şimdi mi söylüyorsun yani? Az önce söylesen girmezdik yani. Bir de bunu bayağı günler öncesinden kararlaştırdık falan.
Konuştu.
Gidelim, gittik, orada bekledik falan. Önünde çay kahve içtik. İçeride ama sürekli içeride Gamze bağırıyor. <laughs> Ağlıyor, başkalarına falan şey yapıyor.
Bir ara kaybettim ben. Çünkü bir gruptuk biz. Bir çift daha vardı, biz vardık. Bir de birkaç kişi daha vardı. Ben bir ara Metin'i kaybettim.
<laughs>
Bulamıyorum ya, kesinlikle bulamıyorum. Delireceğim. Zaten ekip gitmiş, ben hep arkadayım. İşte bizi yönlendiren kişi beni buluyor sonra. Gamze Hanım sesime gelin, ne olur gelin artık. Çıkın oradan diye. Çıkamıyorum diye. Neyse ben Metin'i kaybedince bu çifte gittim, dedim ki ben sevgilimi kaybettim. Bulamıyorum. Sizle dolaşsam olur mu dedim. Baya böyle onlara tutundum <laughs> kıza. Metin'i bulana kadar diyorum ki beni bırakmayın, tamam. Onların etkinliğini de şey yaptım. Sonra ben Metin'i buldum. Metin de beni arıyormuş falan. Buluştuk. Onlara bıraktım. Artık Metin'i hiç bırakmadım kolumu.
Evet, bayağı şuramdaydı böyle.
<laughs>
Devamına geçiyorum. Birbirinizi gördüğünüzde üzerinizde ne vardı?
Hadi bakalım. Ama şimdi kütüphaneye mi gideceğiz, şey mi gideceğiz?
Hadi önce sen.
Buluşmaya mı gideceğiz?
Önce sen. Kütüphaneyi mi diyeceğiz, buluşmaya mı diyeceğiz? Sen, ben ikisini de hatırlıyorum.
<laughs> Yok. Ben buluşmayı hatırlıyorum.
<laughs>
Kütüphanede kendimde de ne vardı hatırlamıyorum üstümde. O yüzden buna konu...
Ben hatırlıyorum. Ben hatırlıyorum.
Hayır, o yüzden şey yok.
Ben kütüphaneyi net hatırlıyorum. <laughs>
<laughs> Yalan.
Ben net kütüphaneyi hatırlıyorum. Ben de buluştuğumuzu hatırlamıyorum. Hadi bakalım.
Tamam, sen onu söyle, ben onu söyleyeyim. Ne olacak?
Tamam, tamam. Sen söyle, buluştuğumuzda ne vardı?
Lacivert kazağın vardı.
Evet, fotoğraf var ama o günden. Orhan Gencebay'la fotoğrafımız var o günden.
Kot pantolonun vardı.
Evet.
Üzerinde de siyah kaşe montun vardı.
Evet, vardı, doğru. Kütüphanede de senin böyle bir eşofman gibi bir şey giymiştin, eşofman altı. Üstünde de beyaz pantolondu.
Ben kütüphaneye eşofman altıyla gitmem, yalan. <laughs> O yüzden yalan.
Ama pantolon ama böyle eşofman altı mısı pantolonlar vardır ya, böyle esnek likralı.
<laughs> Eşofman altıyla gitmem.
<laughs>
Atıyorsun, ben değilim o kız. <laughs> O kız ben de, ben öyle bir pantolonum yok bir kere.
Ya. Şeydi. Üstünde de beyaz bir tişört vardı.
Kış günü beyaz tişörtle gelmişim. Hadi bakalım.
Efendim hocam. Evet hocam. Yok, bir konu hakkında. Hı hı. Tamam tamam, abone olmuşlardır.
<laughs> Şimdi
Evet evet hocam. Hı hı. O beğenmişlerdir de. Hı hı. Evet. Tamam, sağ olun hocam. Tamam tamam, görüşmek üzere. Merak etmiş de.
çekiyorum.
Çek bakalım.
YouTube'a Pıhlı Ses Pavyon ne zaman gelecek?
Ya evet. Bunu biz de çok istiyoruz.
Söyler.
Normalde bayağı biz bunu düşündük. Tam böyle seyircili bir şekilde yapacaktık. Bu ikinci dalga meselesi çıkınca onu durdurduk. Sonra da seyircisiz yapsak mı yapmasak mı tartışıyoruz şu anda. Herhalde seyircisiz yapacağız zaten artık. Ya da yaparsak hani böyle az bir seyirciyle. Şimdi bir stüdyo bakıyoruz. Stüdyomuzu bulduktan sonra da herhalde yapacağız. Ama bayağı ya bir de şey olsun istemiyorum hani.
Güzel olsun.
Güzel olsun hani tam aklımdaki gibi olsun.
Tamam.
Yani gerekirse böyle ona kendi cebimden bayağı bir para harcayıp bayağı sanatçısı, dansçısı falan filan, hani hep bir saat olacaksa program bir saat boyunca böyle bir eğlence olsun yani.
Dolu dolu.
Herkes eğlensin. O geçsin, bu geçsin falan filan. Tam bir şenlik havası olsun istiyorum. O da biraz maliyetli oluyor. O maliyeti de bir şekilde karşılamak istiyoruz. Bakalım karşılarız inşallah. Skeçleri yazarken zorlanıyor musun? Yazarken böyle bazı şeyler kesinse hani yani şu şöyle olacak, bu böyle olacak falan diye aklımızda oturttuysak onu yazmak çok kolay oluyor. Çok eğlenceli bir şekilde de yazıyoruz. Ama sonrasında böyle skece revize geliyor. O revizenin bir daha revizesi geliyor. Bir daha revize geliyor falan derken bir yazdığın skeci 4-5 kere tekrardan yazmış oluyorsun. O biraz zorluyor yani. Çok, hatta çok zorluyor.
Hı. Ee?
Hmm.
Çoraplarım da Koray Avcı'dan. <laughs> Teşekkürler Koray Avcı. <laughs> Ve Köksal Fındık.
Abonelerinle görüşüyor musun? Veya özel olarak konuşuyor musun?
Twitch abonelerimizle herhalde.
Abone. Evet. Twitch'teki.
Twitch abonelerimizle görüşüyoruz. Sen de görüşüyorsun şimdi. Yani görüşüyoruz dediğim şu anda online olarak görüşüyoruz.
Tabii canım, online olarak.
Aboneler yani aslında bizim öyle bir çok bir abonemiz yok. O yüzden de zaten hepsinin adını biliyorum artık. Biz bir senedir, 1,5 senedir Twitch'te yayın yapıyoruz. Biz kendimiz eğlendiğimiz için Twitch'te yayın yapıyoruz. Beraber de eğlenmeye çalışıyoruz oradaki insanlarla beraber. Hem soru cevap bu dönemde işte yani insanlarla ben onlara soruyorum, onların bir derdi oluyor falan filan.
Derdini anlatıyor.
Derdini anlatıyorlar.
Çözüm bulmaya çalışıyor.
Aynen öyle şeyler yapıyoruz. Genelde bulamıyoruz ama yani böyle birbirimizi en azından dertlerimizi, sevinçlerimizi paylaşarak birbirimizi eğliyoruz.
<laughs> Eğleniyoruz ama.
Yani online de olsa küçük bir arkadaşlık grubu gibi bir şeyimiz var orada. O abonelerle beraber. İşte geceleri sohbet ediyoruz. Kamerası olan kamerasını açıyor falan. Derdini anlatıyor, tasasını anlatıyor, sevincini anlatıyor, okulunu anlatıyor, ödevini anlatıyor falan. Öyle onlarla görüşüyoruz. Twitch'ten de bizi takip edebilirsiniz. Akşamları Gamze ile beraber yayınlar yapıyoruz.
Güzel oluyor. Biz çok eğleniyoruz.
Güzel o. Evet, güzel oluyor. Burada kendi reklamımızı şu an yapıyorum. Dın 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 dın. <laughs>
<laughs>
Twitch TV /metinpihlis kanalına gelip siz de yayınlarımızı izleyebilirsiniz efendim. Eğlenceli içeriklerimizle karşınızdayız.
Sizleri bekliyoruz.
Evet, bu video yayınlandığı zamanlarda da Gürhan abiyle beraber şeyimiz olacak. Bir gün sonrasında falan ya da bu onun akşamı Gürhan abiyle yemek programı.
Evet.
Böyle böyle içerikler şimdi yazmaya başladık Twitch'e. O içerikleri yapmaya da başlayacağız. Yani oraya da böyle programlar kuracağız işte haftanın belirli günlerine de. Program olmadığı zamanlarda da Gamze ile beraber sohbet, muhabbet, bir de oyun yayınları. En sevdiğin ve oynarken en keyif aldığın skeç. Hepsi benim bebeğim. <laughs>
<laughs>
Yani hepsini seviyorum. Oyuna girdiğim skeçlerde eğlenmeye çalışıyorum. Yani böyle çok küçük girsem bile biraz böyle hani onda da eğlenceli bir şey yapmaya çalışıyorum. En sevdiğim skeç sanırım ilk Tarkan'da bayağı bir şey olmuştum ya. Oha olmuştum yani. İlk Tarkan skecinde bir çıktık. Bayağı Tarkan olarak bir çıktık Hamza ile beraber.
Tarkan olarak çıktım.
Yani alkış şeyde kesildi yani. Düşün, o kadar çok alkış oldu ki yayına kesildi o alkış.
Çok iyi.
Bayağı balkonda böyle 3-4 dakika alkışlandık yani.
Ama çok benziyordun.
Evet.
Hala benziyorsun öyle makyajla, inanılmaz benziyorsun.
<laughs> Yani inanamadım ben ya. Yani hiçbir şey yapmadım. Çıktık.
O alkış, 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 alkış durmuyor falan, bir daha alkış, bir daha alkış. <laughs> Gerçekten 3-4 dakika böyle alkışlandım ve yani bir oyuncunun yaşayabileceği en güzel anlardan biriydi.
Çok mutlu gelmişti.
Evet, yani çok mutlu olmuştum.
<laughs> Twitch yayınları ve ÇG birlikte nasıl gidiyor?
Aslında ben onları birbirine entegre ettim. Zor oluyor yani provadan çıkıp burada böyle yayın çok yapamıyorum. Zaten mesela normal Twitch yayıncıları 4-5 saat yayınlar yaparken biz 1 saat falan yapıp 1-1,5 saat yayın yapıp kapatıyoruz. ÇG ile birlikte entegre ettiğimiz durum şu oldu. Aklıma geldi benim. İnsanlar sürekli işte skeç fikrim var, şöyle var, böyle var falan yazıyorlardı zaten. Dedim beraber madem bunu yazalım. Skeç yazma yayınlarımız oluyor hafta içi. O skeç yazma yayınlarımızda beraber fikirleri olanları fikirlerini söylüyorlar ve o fikirleri <laughs> uykusu mu geldi oğlum? Benim dinliyorsun.
Evet, seni dinle, bana bakarım.
Evet Dzeko. İşte o fikirlerini yazıyorlar. Biz de o fikirleri oyluyoruz beraber. Oyladığımız fikirleri de birinci olanı işte şimdi ne olsun, şimdi ne olsun falan diyerek beraberce yazıyoruz. Hatta bayağı 4-5 tanesi oynandı Twitch'te yazdığımız.
Oynandı. Çok güzel. Zil alanlar oldu.
Zil alanlar oldu.
Zil çaldıranlar.
Güzel. Ona da bekleriz. Skeç bir fikrim var falan filan derseniz de bekleriz. Evet, Discord'da da aşağıda da linki var Discord kanalımızın.
Bir fikrim var.
Discord'da da bir fikrim var kanalı var. Oradan da fikirlerinizi yazabilirsiniz yani. Bir fikirlerinizi oradan da yazabilirsiniz. Oradan da konuşuyoruz ya bu fikrin olmaz kardeşim, olur kardeşim falan. Ki bazısı başka işte hikaye yazıyor, abi bu hikaye nasıl falan diyor. Kendince yazar arkadaşlarımız var. Ve yazar arkadaşlarımız demişken de Bahadır Cüneyt Yalçın'ın bu bir aslında çocuk kitabı ama çok da çocuk kitabı değil. Alt komşumuz Miran'a, alt komşumuzun çocuğu Miran'a imzaladığı kitabı. Serüvengiller. İnternetten bulabilirsiniz ya da kitapçılardan isteyebilirsiniz. Bahadır Cüneyt Yalçın'ın Serüvengiller kitabı. Çok tatlış, aslında yetişkinler için de eğlenceli. Hani böyle çocuğumu okuyayım, yeğenimi okuyayım derken eğlenebileceğiniz bir kitap. Bunu okuyabilirsiniz. Bir de Bahadır Cüneyt Yalçın'ın kendisi böyle bir sahaf sitesi var. O sitenin üzerinden yaptığı Cüneyt Kitap diye kendine bir yer yapmış. Onun içinde de kitap söyleyenlere Gülücük Mizah Edebiyatı dergiciyi veriyor. Benim de bunun içinde bir röportajım var. Onu da edinebilirsiniz. Hatta biz de yorum yapanlardan, isteyenlerden birkaç kişiye bundan gönderebiliriz.
İsteyen.
Bir kitapla beraber. Bu da böyle kendi dostumuz, sevdiğimizin reklamı. <laughs> Bunu alayım. Gülerken etrafı görebiliyor musun acaba <laughs> diye sormuş.
Az görüyorum. Yani gerçekten az görüyorum.
Ben bazen soruyorum gözün açık mı diye.
Evet.
<laughs> Ya çünkü anlamıyorum. Çok kısık oluyor, <laughs> tamam mı? Ya şu an diyorum gözün açık mı kapalı mı? Hani uyuyor musun uyanık mısın? <laughs> Anlamıyorum kesinlikle.
<laughs> Evet, çok.
O diyor ki gözüm açık şu an diyor. Tamam o zaman diyorum, anlatmaya <laughs> devam ediyorum.
<laughs> Bazen çok yorgun olduğumda, işte çok uykusuz kaldığımda falan da gözlerim iyice şişiyor. İyice yok oluyor gözlerim. <laughs> O yüzden bu sorulara maruz kalabiliyorum.
Cevap veriyorum. Gözün açıkmış.
Görüyorum. <laughs> Her şeyin farkındayım.
Soruyorum.
Evet.
Hayatın bir film olsaydı seni hangi oyuncu oynardı?
Benim hayatımın bir film olacak bir tarafı yok şu an herhalde. Ama beni hangi oyuncu oynardı? Onu da bilmiyorum ya. Beni hangi oyun? Sihirli Annem'deki Cem oynar. <laughs> Ya da Cino vardı ya, en iyi arkadaşım.
Pulsar'daki için.
<laughs> Pulsar'daki çocuk da
Benzerleri.
hepsi bana benziyor. Bana.
Sen de onların hayatını oynayabilirsin.
Ben de onların hayatını oynayabilirim.
Yani kimin hayatı çekilirse bu kişiler arasında.
Onlar <laughs> birbirimizin hayatını oynayabiliriz. İkame ürün gibiyiz birbirimize. <laughs>
<laughs>
Yani bir Pulsar'daki çocuk benim diye öyle bir tweet attım. Yani herkes ben sandı. Yani ne mesajlar. Ben sana küçükken aşıktım falan diye. <laughs> Pulsar'a ne oldu abi falan.
Oha bu muymuş?
Sonra Pulsar'daki çocuk bana yazdı. <laughs> Abi. Alışmış bir de o daha önce de böyle bir Barış Arduç falan da ona da benzetiyorlarmış herhalde. Öyle bir şeyler olmuş.
O zaman bir benzerleri yarışması mı yapalım? Türkiye'nin benzerleri.
Pulsar'daki <laughs> benim benzemediğim insan sayısı benzediğimden daha az.
Evet.
Herkese benzetiyorlar. Bana çok mesaj geliyor. Sana bu sana çok benziyor, şu sana çok benziyor, arkadaşım sana çok benziyor. Ben sana çok benziyorum. Eski sevgilime çok benziyorsun.
Saçın uzun halim ben, benim kısa <laughs> halim sen.
Evet.
Gözü çekik herkes. Çek bakalım hadi.
Son soru olsun çünkü çok uzun oldu.
Son olsun.
Bu kalanları da bir sonraki bu müthiş içerik, çünkü çok yaratıcı bir içerik olduğu için yine ekstra sorularınızı alırız. Yorumlarda da yazabilirsiniz sorularınızı. Yorumlarda yazılan soruları da arkadaşlarımız alırlar. Onları da bir sonraki videoya. Çünkü bu içerik artık tutar. Böyle bir yılın içeriği. Ya gelmiş geçmiş en yaratıcı içerik ya.
İnanılmaz arkadaşlar yani. Bulduk.
Evet.
Demeyelim mi?
Ay son soruya bak.
Ne o?
<laughs> Neden Yılmaz Hoca en çok seni seviyor? <laughs>
Ya!
Ya bilmiyorum yani hep der hoca, hep der.
En sevdiği öğrencisi.
En sevdiğim öğrencim, en sevdiğim öğrencim, en sevdiğim öğrencim. Ne yapayım arkadaşlar? Ne yapayım? Ne yapabilirim? Ne yap? Yani evet, sevilmek suçsa ben müebbet yedim. <laughs>
<laughs> Ya.
Yani bu geyiği ben başlattım. Böyle tabii yani hoca herkesi çok seviyor.
Evet öyle diyor.
Bu geyiği ben başlattım. Efendim hocam. Aa hocam. <laughs> Ya evet.
Ya.
Hı-hı. Evet. Ben de sizi, ben de sizi. Hı-hı, tamam. Tamam hocam, tamam. Yani abone olmuşlardır hocam. Evet, evet. Çok o konuda biraz hassas.
Dikkat ediyor.
Evet hocam, yorum da yaptılar. Tamam. Tamam hocam, selamlar, selamlar. Çok sağ olun. Sağ olun. Tamam. Organize işler 3 direkt. Komple ben oynuyorum. Tek başıma. Hocam bari siz de. Tamam hocam, tamam. Tamam, tek başıma ben.
Tamam.
Vizyon Tele 3. Tek başıma.
O da sen.
Ha.
Her şeyde sen.
Evet. Tek tek benmişim. Benim evime televizyon geliyor. Evet. <laughs> Aynen, ben izliyorum.
Sen izliyorsun sadece. Yani durarak izliyorsun.
<laughs>
<laughs> Durarak izliyor arkadaşlar.
Evet, bütün film bu. Ha, tamam hocam. Tamam, tamam, tamam.
Kesin tutar bu.
Tamam, tamam. Görüşmek üzere. Bay bay. Bitti. Bitirin artık diyor videoyu diyor hocam da.
Bitti. Tamam.
Arkadaşlar
Kendinize iyi bakın.
çok güzel bir yıl olsun.
<laughs>
2020 yılı gibi olmasın.
Bir.
Bu da bu sefer sende dursun. 2021 yılınız mutlu mesut geçsin. Kamera arkası videomuz da gelecek bu kanala. Kanalda olmayı unutmayın. Neydi o? Abone olmayı. <laughs> Pardon.
Buralarda olun.
Buralarda, bu taraflarda olursanız onları da izleyebilirsiniz.
Bekleriz. <laughs> Tüm butonlara basın.
<laughs> Çok güzel bir yıl sizin olsun.
<laughs>
İnşallah birlikte çok eğleneceğimiz, çok güleceğimiz bir yıl olur. Değil mi?
Evet. Yeni yılımız çok güzel olsun.
Yeni yılımız çok güzel olsun.
Çok umutluyum ben. Çok bekliyorum yani yeni yıldan.
Ben de çok umutluyum.
Bu sefer çok güzel olacak diye düşünüyorum.
İnşallah bu sefer çok güzel olur. Bu 2020 beni çok şey yaptı.
Yordu.
Yordu beni, beni çok üzdü.
Evde yoruldum ben.
Ama 2021 güzel olacak be.
<laughs> Hadi bekliyorum.
Olmayacak mı be? Jingle bells. He? Olmayacak mı be?
Oynayarak bitirelim.
Olsun.
Hadi gel kızım.
Vallahi kendinize iyi bakın.
Gel yeni dileklerini verelim.
Hoşça kalın efendim. Yine birbirinden yaratıcı videolarla <laughs> sizlerle beraber olacağız. Dzeko gel barışalım artık.
Hadi küsler barışsın.
Hadi gel gel.
<laughs>
Gel aşkım. Gel aşkım. Tamam bir daha kıyafet. Ama çok güzel oldu. Bak herkes kıyafetini çok beğendi. Bak küssün ama herkes çok beğenmiş kıyafetini. Gerçekten.
Gel kızım gel.
Hayır hayır gitme gitme gitme.
Gel.
Hadi bay bay de bay bay. Dzeko bay bay diyor. Bay bay. <laughs>